Çok değişik olacak.
Üç farklı ipin birleşimi aslında.
Evet, üç farklı ipin birleşimi olacak. Ve birbirleriyle uyumu gerçekten çok güzel oldu. Arzu da çok muntazam yapıyor. Bu herhalde haftaya biter.
Gel.
Çünkü kendisi geçen hafta yoğundu, onun için öremedi.
Bitmek zorunda.
Bitmek zorunda oluyor.
Yoksa aslında bu hafta o bitecekti.
<laughs>
Ben de bugün giyecektim. Bizim hayallerimiz bu yöndeydi.
Evet. Buydu.
Ama Arzu benim hayallerimi yıktı.
Yok yok, haftaya bitecek haftaya.
<laughs> Şaka yapıyorum. Evet, haftaya bitecek.
İnşallah.
Ben de çok severek taşıyacağım. Ve arkadaşlar ondan sonra belki Arzu bir Instagram sayfası açar. Bilemiyorum.
İnşallah. Açacağım, evet inşallah.
Belki de, değil mi?
Desteğinle.
Artık aç, aç bence de hakkındır.
Değil mi? Sağ olun.
Kendisi gerçekten çok becerikli. Ondan sonra ben onun adına da sipariş alınır diye duyuracağım.
Ay, teşekkür ederim. <laughs> İnşallah.
<laughs> Gerçekten bence yani bu değerlenmeli.
İnşallah.
El kararı çok güzel Arzunun gerçekten. Tığda da.